Bugün harika bir yöresel tad olan künefe hazırlayacağız. Tatlımızın şerbetini ılık kullanacağımız için önce onu hazırlayalım. Bir adet künefe için şerbet ölçümüz yarım çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı su. Kaynayan şerbetimi soğuması için kenara aldım. Önceden 240 derecede ısıtılmış fırınımızın en alt rafına tatlımızı yerleştirelim. 12 dakika pişen künefemizi servis tabağına ters çevirerek alalım. Ilık şerbetimizi de dökelim. Üzerine biraz fıstık, yanına da kaymak ekleyelim. Gördüğünüz gibi Ship Shak künefemiz servise hazır. Afiyet olsun.